Selçuklu Müftülüğü ev sahipliğinde Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından düzenlenen İslami İlimler Çalıştayı on üç on beş Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasında gerçekleştirilecek. Gençlerin yoğun ilgisiyle hazırlanan çalıştayda Kur'an, tefsir, hadis, siyer, akaid, kelam, fıkıh ve tasavvuf, ahlak gibi temel İslami ilim alanları ele alınıyor. Programda akademisyenler, din görevlileri ve öğrenciler bir araya gelerek İslam ilimlerinin günümüzdeki yansımalarını tartışıyor. Mahmut Sami Ramazanoğlu Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdürü Ahmet Erol, ilmin bir tercih olmadığını, sorumluluk olduğunu belirtti.
Bugün burada İslami ilimlere genç bakış temasıyla düzenlediğimiz bu çalıştayda geçmişin hikmet mirasıyla geleceğin ilim ufkunu buluşturmak üzere bir aradayız. Zira yüce kitabımızda Rabbimiz şöyle buyuruyor: hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Ve sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ilim talep etmek her Müslüman üzerine farzdır. Bu iki ilahi çağrı bizlere gösteriyor ki ilim bir tercih değil bir sorumluluktur. Bir süs değil bir emanettir.
TİMAV Genel Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Sami Bayrakçı, İmam Hatiplik ruhunun tekrar gündeme gelmesi gerektiğinin altını çizdi.
O İmam Hatiplilik ruhunun, bilincinin, şuurunun da yerleşmesi adına İslami ilimlerle irtibatımızın ve İmam Hatip liselerinin bu bağlamda ifade ettiği misyonun yeniden hatırlanması, gündemimize gelmesi ve öğrencilerimize de bir vesileyle bunun yeniden ve yeniden yüklenmesi gerekiyor. Zira akademik başarının gittikçe putlaştığı ve manevi değerlerimizin, dini değerlerimizin, milli değerlerimizin bir adım daha geride kaldığı bir zamanın içinden geçiyoruz.
Selçuklu İlçe Müftüsü Selçuk Selim Yazıcı, çalıştay hakkında şunları söyledi.
Çalıştay'da temel İslami bilimlerin bütün branşlarına yer verilerek gençlere yeni ufuklar, yeni hedefler üretecek olan bu çalıştayın hayırlarla neticelenmesini, gençlerimize yeni ufuklar açarak onların hem ülkemiz hem İslam alemi nezdinde İslam'ın daha iyi anlaşılması ve daha iyi yaşatılması, yaşanması için yüce güzellikleri ihtiva etmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum.
Konya İl Milli Eğitim Müdürü Murat Yiğit, bu çalıştayın bir ilim toplantısından daha fazlası olduğunu belirtti.
İnanıyoruz ki yalnızca bir ilim toplantısı değil, aynı zamanda geçmiş ile geleceğin, tecrübe ile idealizmin buluştuğu bir ilmi toplantı olacaktır.
Konya İl Müftüsü Profesör Doktor Ali Öge, İslami ilimlere genç bakış açısının sunulmasının önemi hakkında şunları ifade etti.
Bizim İslami ilimlere genç bir bakış açısını sunmamız hakikaten önemli. Fakat bakışların genç, ihtiyar, zengin, fakir olmasından ziyade meselenin bir de hakikat boyutu var. İslami ilimlerin hakikat boyutu değişecek bir şey değildir. Ben öyle bakıyorum diye tefsiri, hadisi, fıkıhı yamultacak halimiz yok. Ancak değerli gençler, eldeki mevcut sermayeyi ve birikimi şartları değerlendirmek suretiyle geleceğe nasıl taşıyabiliriz, insanımızla nasıl buluşturabiliriz sorusunu aslında gündemimize taşımaktır bu çalıştayın amacı bence.
Son olarak Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürü Doktor Ahmet İşleyen şunları ifade etti.
Şimdi sizlerden beklenen şey şu gençler, farklı bir zaman dilimindeyiz. Teknolojinin baş döndürücü bir dönemde olduğu bir zaman diliminde yaşıyoruz. Peki İslami ilimler bunların neresinde? Biz fıkıhta güncel meselelerle ilgili nerede durmalıyız? İnançla ilgili pek çok şey çıktı şu anda. Yüzyıllardır tartışılan konuların farklı bir şekilde ele alınmasının gerektiği ortada. Dolayısıyla biz fıkıhtan kelama özellikle, tefsir ilminden diğer ilimlere kadar bunların yeni bir konseptle, yeni bir bakış açısıyla ama Sayın Müftümüzün de ifade ettiği üzere Kur'an ve hadisin temel alındığı ve onun çerçevesinde tartışıldığı ama yeni bir bakışın da olması gerektiğini biliyoruz.
Protokol konuşmalarının ardından çalıştay başladı.